Merhaba arkadaşlar. Bugün Kıyıköy'e geldik. Kıyıköylü olan varsa yani Kurtdere'ye gelsin, ben de buluşsun. Sadece biz şimdiliğine geldik yani. Eğlenmek için. <laughs> Buraya da bir tane parkur. Bak size bakın size parkur göster. Şöyle. Ondan sonra da salıncakta sallanan bir tane kız. Adı Elif Ece.
Elif Ece değil ki ben Mix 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 mix.
Adın Elif Ece.
Mix'im var ya mix.
Adın Elif Ece.
Elif Ece değil mix mix.
Ben sallanabilir miyim?
Evet.
Mix.
Evet. Allah.
Tamam, yine o zaman ben de sallanayım. Bak senden büyüğüm ben.
Ben birinden tutacağım. Ben
Arkadaşlar.
Aybars, Aybars bak. Yoksa ağaç devrilecek yoksa ağaç. Ağaç devrilecek yoksa.
Oh, doğru, ağaca bağlı bunlar. Ama ağaç devrilirse devrilsin, ben de atlarım.
Merhaba bir bir erkek.
Ondan sonra üstüme devrilmez. Ay iki tane var. Elif Ece sen kaç.
Kaçamam, kaçamam.
Kaçmanı öneririm. Çünkü en bir tane ağaç yıkılacak. Şuradaki.
Ağaç çıkamayacağız.
Onun
Biraz da ben bineyim.
Ya ben daha yeni bindim. Olmaz.
Ama ben de daha bineceğim.
Ama ben daha yeni bindim.
Üzülme, üzülme. Aybars. Bak bana, bak bak. Üzülme, üzülme. Sana bineceğim, tamam mı?
Attı. Ne oldu bir şey? Bir şeyler oldu. Işık kaç? Işık. Ay ışık çok oldu size. Işık size çok oldu. Hı, tamam oldu mu? Oldu. Dın dın. Arkadaşlar. Beni salıncağında istemedi o kız. Onun adı ama Mix değil. Konuştum ya, konuşuyorum arkadaşlarla. Özel bir konuşma yapacağım sadece o kadar. Özel bir konuşma yapıyorum.
Dur bakayım.
Arkadaşlar onun adı aslında Mix değil Elif Ece ama benim <laughs> bu oyunda da yoktu. Yani videoda da yoktu bu şey. Hiç kurmadık bile ama yine de böyle yapıyor. Onu bir çözmem lazım. Şimdi hadi çözelim. Sakın kestirmeyin. Yani biraz hadi.
<laughs> Bir şey yaptı ya. Konuştum sadece arkadaşlarla. Özel bir konuşma yaptım. Şimdi binebilir miyim? Ben çok hastalandım. Sen çok sallandın. Ben hastalandım.
Ama ben ağlarım gelemem.
Ne konuşma yapmıyor.
Arkadaşlar çaktırmayın. Bakın bak bak bak. Bak bak bak. Baksana. Bak şuna bak. Nasıl sallanıyor. Görüyor musun? Nasıl sallanıyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak nasıl sallanıyor. Ben seni ciddiye almam sanıyorum lan. Bak bak arkadaşlar bak. Nasıl sallanıyor. Etrafına da bakıyor. Vay vay bak bak bak. Bak dur dur. Dur dur bir şey.
Merhaba arkadaşlar.
Sor. Arkadaşlar
İsmin ne? Elif Ece. Memnun oldum. Beyefendi sizin?
Aybars Ege ama az önce mix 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 deyip duruyordu.
Bak şimdi ya.
Ama ben neysin? Kaç yaşındayım?
Bak.
Kaç ben ikinci
Arkadaşlar bakın. Bu birazcık kafayı yemiş işte öyle. Bak. Ben burada bir video durdurup onunla konuşacağım. Hadi bakalım.
Tamam. Tekrar anlatır mısın?
Human, Nix, Nobes, Puluya, Tembo, Babantun süper güçlü olan süper biridirler.
Tamam.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamadım ama yani dediği gibi öyle bir çizgi film de yok. Hiç de görmedim. Öyle bir karakter de yok yani. Hiç de bilmiyorum yani. Saçmalıyor. Ne yapıyor anlamadım ama hadi bakalım. Anlamadım tam ya. Ben onu bir sallamaya gidelim hadi.
Hadi sallayalım. Seni sallayayım.
Bırak. Dur bırak bırak.
Hı, bıraktım.
Ben kendim sallarım. Ay.
Sallıyorum. Az önce düşüyordu arkadaşlar. Ay.
Woman mix nouvelle
Bakın arkadaşlar yine aynı şeyleri demeye devam ediyor. Anlamadım gitti.
Ama konuşma ben bir
Bakın. Ay.
Bırak bırak bırak. Ya baba. Ay.
Ben de sallamak istiyorum. Sallanamaz mıyım? Sallanamaz mıyım?
Şaka. Ama ben de ağlamıyorum.
Bak arkadaşlar bunun bir gülmesi var ama hemen susuyor. Sallanamadım. Bugün hiç sallanamadım arkadaşlar. İşte sallanamadım. Sallanamadım. Ne yapacağım? Bilmem. Neden bana soruyorsun? Sen zaten gerçek değilsin. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Bu birazcık bir şeyler yapıyor ama gözüme batırdı. Bakın bakayım. Yaklaştırayım. Anlamadım gitti ya. Ben anlamadım ya. Ben sallanamadım. Arkadaşlar ben burada bir durup hemen geliyorum. Tamam mı? Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir şey yok, bir şey yok. Merak etme. Gelebilir miyim?
Gelebilirsin ama sıranı bekle.
Kaç saattir sallanıyor.
Sırayla yapacağız, merak etme.
Arkadaşlar ağacı telefonla kıracağım. Kırılmadı. <laughs> Kaç dakika? 8. 8 mi? Hı. O ne? O ne lan? <laughs> Yapı kredi, yapı kredi. Ya. Sallanamıyorum arkadaşlar. Söylesem de sallanamıyorum. Aydın amcam gelecek mi?
Aydın amcam da şuradaki. Şu kırmızı tişörtlü olan. Söyle. Ben bile binebilecek miyim artık?
Evet bineceksin önce. Bak köpeklerin sesini duyuyor mu? Hav hav. Beni bekle diyor sana.
İstersen akşam olunca sana bir kurt sesi çıkartayım, olur mu?
Evet çıkar.
Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar.
<laughs>
Bunun yüzünden videoyu durdurup hem açmak zorunda kaldım.
Ay
Anam, anam, anam kaçmayın. İki. Gel buraya. Gel buraya.
Gel. Gel. Bir bakalım.
Ben kendim sallayacağım. Sen beni sallattırmadın. Ben de kendimi sallayacağım.
Ki ben nasıl sallayacağım?
İnmek zorunda kalıyorum.
Ya da ona bin ya da kaydıraktan kay ya da buna bin kaydıraktan kay.
Aa, sallanmak istiyorum ama. <laughs> İnmek mi zorundayım? Sallan hadi.
Tamam.
Hızlı mı? Yavaş.
Yavaş.
Yavaş dediğin işte bu. Hızlı. Hızlı aldım ben modu. Hızlı mı ol?
Ben belki 4 yaşındayım ben.
4 yaşında arkadaşlar. Adım X değil.
Ama ben 2 yaştaydım. 2 yaştaydım. 2 yaşındayım ben. <laughs> Ya mesela ben kalkayım uyudum ben. Oo,
Ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar geldim.
Köpekler ne diyor?
Hı?
Seni bekle diyor. Tak tak diyor soruyor.
Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Böyle bu duracak. Ah! Arkadaşlar hiçbir konuşum yok.
Bak bak üzülme, gel bir tane binebilirsin. Gel gel.
Bineceğim ama ondan sonra indiriyorsun hemen.
Üzülme değil ne sana bilmiyorum.
Sadece üzülüyorsun. Hayır, onu
İnce sen sallan. Al.
Üzülmene gerek yok.
Sen salla. Zaten kayıttayız. Kay. Sallan. Sana bıraktım yeri. Sen sallan. Sen sallan. Sana bıraktım yeri. Zaten bu videoyu YouTube'a atacağım. Bana YouTube arkadaşı lazım. Ne yapalım arkadaşlar? Burada da videonun sonuna gelelim. Hadi bay bay. Görüşürüz.